Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size hırsızlarla ilgili bazı bilgiler vereceğiz. Belki işinize yarayabilir. İlk olarak başa gelmesi asla istenmeyen böyle bir durumda Recep, Ramazan, Muharrem, Kalkınma gibi sanal insanlara seslenerek hırsızın iradesine darbe indirmek amaçlı iyi bir taktiktir. İşe yaradı, yaradı, yaramadı. Elde Allah'ım sana geliyorum kaldı diyebilirsiniz. Dua da edebilirsiniz. Yapacak bir şey yok. Bayan kişilerin böyle bir durumda dikkat etmesi gereken bir hata da asla Aysun, Pelin, Bengü, kalkın gibi hırsıza hırsızlığını unutturup Playboy malikanesine ne dek düşmüş hissi uyandıracak cümle kurulmamalıdır. Yine aynı şekilde erkek ismi sayarken mümkün olduğunca maço tercih edilmeli, ibnemsi çağrışım yapacak erkek isimlerinden uzak durulmalıdır. Evinize girdi ve bir şey almalısınız. Kendinizi savunmalısınız. bir. Suratına cam sıkmak en iyisidir. iki. Hırsız var diye bağırmamaktır. Eğer şahsınıza atı, ati silahınız varsa yavaşça doğrultup lütfen elindekilerini bırak ve yere çök şeklinde uyarılarak zarar vermeden etkisiz hale getirebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.